Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ders videomda arkadaşlar So and Such ve Too and Enough konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu konuları anlatmaya çalışacağım sizlere. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İlk olarak So and Such konusundan başlayalım arkadaşlar. So ve such niteledikleri kelimelere çok anlamı verir. Türkçe'ye ayrıca o kadar ki şeklinde de aktarılır. İlk olarak so'dan başlayalım. So'dan sonra sadece sıfat ve zarf gelebilir. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım arkadaşlar. Your house is so beautiful. Senin evin çok güzel dediğimizde arkadaşlar bu cümlede so'dan sonra sıfat geldiğini görüyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım. I am waiting him so patiently. Onu sabırla bekliyorum. Bu cümlemizde de arkadaşlar so'dan sonra zarf geldiğini görüyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım. She is so beautiful that everybody wants to marry her. O kadar güzel ki herkes onunla evlenmek istiyor. Burada da arkadaşlar so'dan sonra sıfatımızın geldiğini görüyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım. He has so many books that he can't remember how many. O kadar çok kitabı var ki sayısını hatırlayamıyor. Burada da arkadaşlar so'dan sonra zarf kullanılmıştır. Bir diğer örneğimize bakalım. The problem was so difficult that we couldn't solve it. Problem o kadar zor ki çözemedik. Burada da so'dan sonra sıfat kullanımını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi de bir diğer kullanımımıza bakalım arkadaşlar. Such'tan sonra sadece sıfat tamlaması, yani sıfat artı isim gelir. Şimdi örnek cümleler üzerinde daha iyi anlamaya çalışalım. That's such a boring film. O kadar sıkıcı bir film ki. Görmüş olduğunuz gibi such'tan sonra sıfat tamlaması kullanılmış cümlemizde arkadaşlar. Yani sıfat artı isim. Bir diğer örneğimize bakalım. They are such clever students. O kadar zeki öğrenciler ki. Görmüş olduğunuz gibi burada da such'tan sonra yine sıfat tamlamamız kullanılmış arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. He gave such a wonderful speech that we were surprised. O kadar güzel bir konuşma yaptı ki hepimiz şaşırdık. Burada da such'tan sonra sıfat tamlamamızın kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. It was such a nice weather that we all went out. Hava o kadar güzeldi ki hepimiz dışarı çıktık.
Burada da yine such'dan sonra sıfat tamlamamızı görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Your brother is such a sweet boy that I miss him. Kardeşin o kadar tatlı bir çocuk ki onu özlüyorum. Burada da such'tan sonra aynı şekilde sıfat tamlamamız, yani sıfat artı ismimiz gelmiştir arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Duruma göre so ve such şaşırma ifadesi olarak da kullanılabilirler. Örneğin Fenerbahçe has won the match. I didn't expect them to play so well. Fenerbahçe son maçı kazandı. Bu kadar iyi oynamalarını beklemiyordum. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar so bir şaşırma ifadesi olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Why did you wait for him such a long time? Onu neden bu kadar uzun süre bekledin? Burada da such kelimemiz arkadaşlar şaşırma ifadesi olarak kullanıldığını görüyoruz. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar too and enough konusuna geçelim. İlk olarak too ile başlayalım arkadaşlar. Too kelimesi sıfatlar ve zarflarla kullanıldığı zaman aşırılık ifade eder. Sözlük manası çok demektir. Fakat İngilizce'de yine çok anlamına gelen very kelimesinden farklıdır. Şimdi aşağıdaki iki örneği inceleyelim arkadaşlar. The coffee is very hot. Kahve çok sıcaktır. Bir diğer örneğimize bakalım şimdi. The coffee is too hot. Kahve çok sıcaktır. Görüldüğü gibi iki cümlenin de Türkçe çevirisi aynı değil mi arkadaşlar? Ancak birinci cümlede kahve çok sıcak diyen kişi kahvenin içmek için ideal sıcaklıkta olduğunu belirtir. Fakat ikinci cümleyi söyleyen kişi kahvenin içilemeyecek kadar çok sıcak olduğunu söylemeye çalışmaktadır. Yani birinde, yani too kullanımında biz cümlemizde kahvenin içilemeyecek kadar çok sıcak olduğunu ama birinci cümlemizdeki very kelimesinin ise kahvenin içilmeye değer bir sıcaklıkta olduğunu anlıyoruz. Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. The weather is very hot. Hava çok sıcak. Bir diğer örneğimize bakalım. The weather is too hot. Hava çok sıcak. Bu örneklerde de görüldüğü gibi arkadaşlar birinci cümleyi söyleyen kişi havanın sıcaklığından mutluluk duymaktadır. Fakat ikinci cümleyi söyleyen kişi havadan bunaldığı anlaşılmaktadır. Umarım aradaki farkı anlatabilmişimdir arkadaşlar.
Şimdi too'nun bir diğer kullanımına bakalım arkadaşlar. İsim ya da zamir kullanarak da cümle kurmak mümkündür too ile arkadaşlar. Örneğin the ceiling is too high for me touch dediğimizde tavan dokunamayacağım kadar yüksek anlamında söylemiş oluruz. Bir diğer örneğimize bakalım. A cow is too big for two people. Bir inek iki kişiye çok. Bir diğer örneğimize bakalım. Mister Sparrow was talking too fast for the tourist to understand. Bay Sparrow turistlerin anlayamayacağı kadar hızlı konuşuyordu. Diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi çoğaltalım too ile alakalı. The tea is too hot to drink. Çay içilemeyecek kadar sıcak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, çayın içilemeyecek kadar sıcak olduğunu belirttiğimiz zaman too'yu kullanacağız. Ama çayın ideal sıcaklıkta olduğunu belirteceğimiz zaman very kullanabiliriz. Bir diğer örneğimize bakalım. The weather is too cold to go out. Hava dışarı çıkılamayacak kadar soğuk. Burada da yine aynı şekilde. The dog was running too fast to catch. Köpek yakalanamayacak kadar hızlı koşuyordu. Bir diğer örneğimize bakalım. The sun is shining too brightly to look out. Güneş bakılamayacak kadar parlak bir vaziyette ışık saçıyor. Bir diğer örneğimize bakalım. He is too merciful to punish anyone. Hiç kimseyi cezalandırmayacak kadar merhametli. Diyelim ve enough konusuna geçelim arkadaşlar. Enough, sıfatlarla ve zarflarla birlikte kullanıldıkları zaman onlardan sonra gelir. Bu şekilde kullanışıyla too'dan ayrılır. Çünkü sıfatlardan ve zarflardan önce gelir. Too aşırılık ifade ederken enough ise tam tersine yeterlilik ifade eder. Örneğin, he is only fifteen years old. He isn't old enough to marry. Daha on beş yaşında. Evlenecek yaşta değil. Cümlemizden de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, enough cümlemize yeterlilik, yani hala evlenecek yeterlilikte değil anlamı katmıştır. Bir diğer örneğimize bakalım. This car is big enough for a large family. Bu araba büyük bir aileye yetecek kadar büyük. Yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, enough cümlemize yeterlilik anlamı katmıştır. Bir diğer örneğimize bakalım. My dog can run fast enough to catch your horse. Benim köpeğim senin atını yakalayacak kadar hızlı koşabilir.
Burada da yine enough kelimemiz yeterlilik anlamı katmıştır arkadaşlar cümleye. Bir diğer örneğimize bakalım. If you don't study hard enough, you can't pass your class. Eğer yeteri kadar çok çalışmazsan sınıfı geçemezsin. Burada da yine enough kelimemizin yeterlilik anlamı kattığını cümlemize görüyoruz arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Aynen too'da olduğu gibi enough da isim ve zamirlerle de kullanılabilir. Şimdi örneğimize bakalım. The ceiling isn't low enough for me to touch. Tavan benim dokunabileceğim kadar alçak değil. Görmüş olduğunuz gibi aynı too'da olduğu gibi enough da isim ve zamirlerle kullanılabiliyor arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Why don't you speak loudly enough for everybody to hear? Niçin herkesin duyabileceği kadar yüksek sesle konuşmuyorsun? Burada da yine aynı şekilde too'da olduğu gibi enough da isim ve zamirlerle kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer kullanımına bakalım enough'ın. İsimlerle kullanıldığı zaman enough, isimlerden önce kullanılır. İsimler hem sayılabilen hem de sayılamayan isimler olabilir. Yani hem countable hem de uncountable isimler olabilir arkadaşlar. Örneğin, My brother doesn't have enough money to buy a modern car. Kardeşimin modern bir araba alacak kadar parası yok. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sayılamayan bir kelime olan money kelimemizden önce enough kelimemizin kullanıldığını görüyoruz cümle içerisinde. Bir diğer örneğimize bakalım. Are there enough apples for all of us at home? Evde hepimize yetecek kadar elma var mı? Burada da arkadaşlar sayılabilen bir isim olan apple'dan önce enough kelimemizin soru cümlemizde kullanıldığını görmüş olduk arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Ve her dersimizin sonunda olduğu gibi bu dersimizin sonunda da on yeni kelimemizi öğrenerek dersimizi bitirelim arkadaşlar. Birinci yeni kelimemiz also, ayrıca anlamında. Bir diğer kelimemiz alter, değiştirmek anlamında. Bir diğer kelimemiz alternative, alternatif seçenek anlamında. Bir diğer kelimemiz alternatively, alternatif olarak anlamında. Bir diğer kelimemiz although, rağmen anlamında. Bir diğer kelimemiz altogether, tamamen anlamında. Bir diğer kelimemiz always, her zaman, daima anlamında. Bir diğer kelimemiz am, Ben anlamında. Bir diğer kelimemiz amaze, şaşırtmak anlamında. Bir diğer kelimemiz ise amazing, şaşırtıcı anlamında diyelim ve bugünkü dersimizin de böylelikle sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünkü ders videomuzda So and Such ve Too and Enough konusundan bahsettik arkadaşlar. Pekiştirmek için birçok örnekler verdik. Sizler de ailelerinizle, arkadaşlarınızla pratikler yaparak So and Such ve Too and Enough konusunu daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlar kısmına yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.